MİLLET İTTİFAKININ CUMHURBAŞKANI ADAYI merak edilirken CHP lideri Kılıçdaroğlu gündemin sıcak başlıklarını değerlendirdi. Sorun aday değil, sistem sorunu diyen Kılıçdaroğlu, Amerikalı başdanışmanı Jeremy Rifkin'i eleştiren Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da yanıt verdi.
Cumhurbaşkanı adayını belirleyecek olan altılı masadır. Altılı masada nasıl bir karar verilirse biz de o karara saygı duyacağız.
MİLLET İTTİFAKININ Cumhurbaşkanı altılı masadan biri mi olacak? CHP lideri Kılıçdaroğlu bu soruya olabilir derken kendi adaylığıyla ilgili yine ser verip sır vermedi.
İlla olsun veya olmasın diye. Şimdi bu konuda benim bir görüş beyan etmem altılı masaya, diğer liderlere saygısızlık olur. Sorun Cumhurbaşkanı adayı değil ki, sorun sistemde.
Kılıçdaroğlu MHP lideri Bahçeli'nin altılı masadan Cumhurbaşkanı adayım sınıf arkadaşım sözlerini değerlendirdi.
Sınıfın çalışkan öğrencilerinden birisiydim. Dolayısıyla Devlet Bey de herhalde bunu görmüş olacak.
Meclise gelmesi beklenen başörtü düzenlemesi için millete gitmeye gerek yok. Önce metni görüşelim derken 14 Aralık'ta Almanya'ya birlikte gitmeye hazırlandığı başdanışmanı Jeremy Rifkin'i eleştiren Erdoğan'a da yanıt verdi.
Merkel'e, Çin Devlet Başkanı'na danışmanlık yapan bir kişi şimdi de gelmiş ana muhalefet partisinin genel başkanına Türkiye'yi uçuracak projelerde danışmanlık yapacak. Övünmesi lazım.
Kılıçdaroğlu'nun bütçe görüşmelerinde İçişleri Bakanı'na sorduğu uyuşturucu sorularına ise emniyetten yanıt geldi. Bakan Soylu sosyal medyadan CHP liderinin bir fotoğrafını paylaştı. 4 sorunun 3'ü cevaplandı. 4. yarın. Bizim soracaklarımızı bekle. Üzülüyorum ama Mansur, Akşener ve Ekrem ellerini ovuşturacak paylaşımı yaptı.